Merhaba arkadaşlar. 17 Şubat haftasında ay konakları bizi neler bekliyor? Hemen şimdi sizlere sıralamaya geldim gün gün. Ay konakları ne durumda? Haftayı bizi nasıl karşılıyor? Şimdi evet, 17 Şubat 2025 yani pazartesi günü biraz negatif enerjiler var diyebilirim arkadaşlar. İşte aykırılık, olumsuz durumlar, böyle insanlarla karşılaşmanız an meselesi olabilir. Ne yazık ki bu enerji birazcık art niyetli insanları kendinize çekmenize sebebiyet verebilir. Bugün birazcık daha özellikle saat 6'ya kadar pazartesi günü birazcık daha temkinli olmanızda fayda var diyebilirim. Yani çoğu zaman hani o güvensizlik yaratan insanlarla karşı karşıya gelmeniz vesaire gibi gibi diyebilirim. Daha sonrasında saat 6'dan sonra farklı bir konağa geçiyor zaten ve 18 Şubat Salı gününe geliyorum. Bu dönem yani bu güzel gün şifanın, güzelliğin, neşenin doruklarında yaşandığı bir gün olacak Salı günü. Her türlü olumlu enerjiyi, etkiyi beraberinde getiriyor, ruhu besler, enerjiyi yenileyen bir gün olacak arkadaşlar. Yani spiritüel bir uyanış yaşayabilirsiniz. İçsel huzurunuzun güzel olduğu bir günden geçiyor olacaksınız. Her nevi güzel etkiler hayatın her alanına yayılır ve ilham verici bir atmosferle sizleri sarabilir arkadaşlar. Evet, geliyorum artık 19 Şubat 2025. Şöyle söyleyebilirim. Şifa enerjisi en yüksek düzeyde olduğu bir günlerden bir gün olacak, bir günlerden bir gün olacak. Evet. Çünkü bu süreçte her türlü şifa çalışması yapmak, bir hastalığınız varsa ona yönelmek, yani onunla ilgili Esma-i Hüsna çalışması ya da herhangi bir kozmik çalışma yapmak sizlere iyi gelecektir. Eğer örnek veriyorum bende büyü var dediğiniz her arkadaş gerçekten o gün çalışma yapabilir. Özellikle 19 Şubat 2025 tekrarlıyorum. Ya da herhangi bir enerjiye, işte birçok enerji çeşidi var biliyorsunuz. Yararlanmak isterseniz her türlü enerjiyi bugün kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten şöyle söyleyeyim, o metafizik saldırıların püskürtülmesinde, hastalıklara iyi gelecek, işte ayrılıklar varsa onların düzelmesi, düşmanlıklar varsa onların sona ermesi gibi evrenin iyileştirici ışığı bu dönemde bizleri sarıyor, sarmalıyor. Bilginiz olsun, 19 Şubat'ı unutmayın. Son derece olumlu etkisi var. Yani ayın o büyülü ışığı altına negatif enerjilerden dağılıp kendiniz de pozitif titreşimleri yükseltebilirsiniz biliyorsunuz. Kendiniz de meditasyon yapabilirsiniz. Bugün de özellikle. 19 Şubat Saat 10'dan sonra artık 20 Şubat'a giriyoruz. Perşembe günü de. Şöyle söyleyebilirim. Bu konakta insanlar birazcık daha 20 Şubat'ta özellikle doğan insanlar birazcık karmik borçlarla doğan insanlar olabilir arkadaşlar. Hani omuzlarımda bir yük var dediğimiz yükler var ya, işte o yükleri taşırız. Yani geçmişin izlerini, ondan sonra veremediğimiz sınavlar, birçok dersle dolu olan bir günden geçiyor olacağız. Yani kendi çabamızla ilerlemek kolay olmayabilir, öyle söyleyebilirim. Ancak evrenin rehberliği, kozmik enerjilerle uyum sağlayarak bu engelleri aşma potansiyeline de ayrıca sahiptir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu süreç ruhsal bir dönüşüm ve büyüme fırsatı sunar ve nihayetinde içsel huzura ve dengeye ulaşmanıza yardımcı olabilir. Yani karmik borçları hafifletebilir ve ruhları arındırabilir. 21 Şubat 2025 Cuma gününe geliyorum. Enerjiler birazcık tıkanık olabilir. Yani işler beklenmedik şekilde böyle ani değişik haberler alınabilir. İşler beklenmedik şekilde zora girebilir. Çıkmaza sürüklenebileceğimiz bir gün olabilir. Örnek veriyorum, bir yerde çalışıyorsunuzdur. Patronunuz para vermek istemez, zam yapmak istemez gibi gibi. Böyle değişik karmaşalara yol açabilir. Ancak bu noktaların da gelmesi hiçbir zaman tesadüf değil biliyorsunuz. Aslında bu engeller, bu zorluklar çözüm yollarını bulmak için çok büyük fırsatlar sunar. Bugün de güzel değerlendirebilirsiniz. Kozmik enerjilerle uyum sağlandığında bu süreç gerçekten ruhsal büyüme ve içsel güçlenme için bir dönüm noktası olabilir arkadaşlar. Geliyorum 22 Şubat Cumartesi gününe. Çok güzel bir gün olacak. Özellikle meditasyon yapan arkadaşlarımız varsa ya da yapmayı düşünen arkadaşlarımız varsa Cumartesi günü başlayabilirler. Meditasyon, ruhsal çalışmalar için çok ideal bir zaman diliminden geçiyor olacağız. Kozmik enerjilerin en güçlü olduğu anlarda o kundalini enerjisini uyandırmak, kuvvetlendirmek için mükemmel fırsatlar sunabilir. İçsel yolculuğumuzda derinleşmek, evrenle olan bağlarımızı güçlendirmek ve ruhsal uyanışımızı gerçekleştirmek için harika bir gündeyiz gerçekten. Yani pozitif enerjilerin harmanlandığı bir süreçten geçiyor olabiliriz cumartesi günü. Meditasyon pratiğinizi derinleştirebilirsiniz ve bu yüksek frekanslı enerjilerle de uyumlu hale gelebilirsiniz bu şekilde sevgili arkadaşlar. 23 Şubat 2025 Pazar günü ise evrensel lütufların kapıları ardına kadar açıldığı bir ay konağından geçiyor olacağız. Bu dönem dostlukların pekiştiği, ticaretin canlandığı, alışverişin bereketlendiği, bolluğun arttığı, ilim ışığının yayıldığı özel bir günden geçiyor olacağız arkadaşlar. Her türlü rızık, bolluk enerjileri bu süreçte en güçlü şekilde kendini gösterebilir. Ayın büyülü ışığı altında evrenin sunduğu tüm güzel etkiler hayatın her alanına huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Her konak farklı biliyorsunuz. Burada astrolojik olarak gün bazında bilgi vermiyorum. Sadece ay konakları nerelerden geçiyor, günlerde neyi temsil ediyor, bunlardan bahsediyorum. Siz de ay konağınızı öğrenmek istiyorsanız ve hangi ay konağınıza doğdunuz, şu anda hangi konaktasınız ya da yaşadığınızla ilgili gerçekten ay konakları bize yaşam dilimimizde, yaşam biçimimizle ilgili bilgi de veriyor ve özel esmaları da var. Eğer ulaşmak isterseniz bana da ulaşabilirsiniz. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Hafta boyunca 18 Şubat Salı günü gece biz uyurken saat 2:23 gibi bir saat boşlukta olacak ay, bilginiz olsun. Önemli olan bu hafta aslında 22 Şubat'ta da cumartesi gecesi başlıyor. 23:27 gibi bir ay boşlukta olacak 2,5 saat. Ama 20 Şubat Perşembe günü saat 13.04'te başlayan 2 saat 51 dakika, yaklaşık 3 saat sürecek olan bir ay boşlukta var. Eğer Perşembe günü resmi bir işiniz varsa, vergi dairesi, devletle ilgili bir işiniz ya da bir işe başlayacak bir evrak bırakacaksanız o saatlerde yapmamanızı öneriyorum. Tekrarlıyorum. 20 Şubat 2025 Perşembe günü 13.04'te başlayan ay boşluktaki işlerimiz askıda kalmasın. Zaten ben ay boşlukları Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Abone olup arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda görüşmek üzereyle. Sevgiler ve şifa ile kalın arkadaşlarım.